Genel yetenek testi otuzuncu soru. Dik koordinat düzleminde verilen A parantez içinde iki virgül n noktasının x eksenine göre simetriği, B parantez içinde iki virgül eksi üç noktasının y eksenine göre simetriği ise C parantez içinde n virgül n noktasıdır. Buna göre m artı n noktası kaçtır? A şıkkı bir, B şıkkı iki, C şıkkı beş, D şıkkı eksi iki, E şıkkı eksi üç. Sorunun çözümü. A parantez içinde iki virgül üç üç ise n eşittir üç. B parantez içinde iki virgül üç, C parantez içinde n virgül n ise m eşittir eksi iki, n eşittir üç. Bu durumda m artı n eşittir eksi iki artı üç, yani sonuç olarak bir. Cevap A şıkkı. Hatırlatma. Parantez içinde A virgül B noktasının x eksenine göre simetriği parantez içinde A virgül eksi B'dir. Parantez içinde A virgül B noktasının y eksenine göre simetriği ise parantez içinde eksi A virgül B'dir.